Schengen Vize Merkezi Rusya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Rusya vize ücretleri: 15 günlük turistik vize 160 dolar, 3 aylık ticari vize 170 dolar, aile ziyareti vizesi 170 dolar olarak belirlenmiştir. Eğitim amaçlı vize, çalışma izni için vize, oturum izni için vize, ticari vize, turistik vize, evlilikten dolayı başvurulan vize türleri için süreye bağlı olarak farklı ücretler belirlenmektedir. Rusya vizesi için gerekli evraklar: Pasaport, kimlik fotokopisi, Rusya konaklama belgeleri, Rusya seyahat biletleri, Rusya vize başvuru formu, vize dilekçesi, seyahat sağlık sigortası, 2 adet biyometrik fotoğraf, mesleki belgeler, öğrenci belgeleri, vize ücretinin ödendiğine dair dekont, son 3 aylık banka hesap dökümü şeklinde belirlenmiştir. Bizimle info@schengenvize.net ve +90 850 308 21 37 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.